Uzunköprü Belediye Başkanı Özlem Becan, 16 Ağustos 2022 Salı günü Güneş Enerjisinden Elektrik Üretim Santrali Projesine dair sözleşmeyi imzaladı. Yaklaşık 20 bin metrekarelik bir alanı kapsayacak olan dev projeyle Uzunköprü Belediyesi elektrik tüketiminin %50'sini güneşten karşılayacak. 1.6 megawatt elektrik üretecek olan dev tesisin hayata geçmesiyle birlikte Uzunköprü yeşil enerji kullanımı bakımından örnek ilçeler arasına girecek. Proje hakkında bilgiler veren Belediye Başkanı Becan, Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun 2019 yılında yayımladığı yönetmelikle iç tüketim kadar enerji üretme ilkesi esas alındığında yapılacak bu yeni güneş enerji santralleriyle Uzunköprü Belediyesi'nin elektrik tüketiminin yaklaşık %50'si güneşten karşılanacaktır. Enerji maliyetlerinin katlanarak arttığı bu dönemde yenilenebilir enerjiyle hem çevreye olan saygı ve duyarlılığı arttırmayı hem de enerji giderlerini azaltıp belediye bütçesine katma değer sağlamayı hedefliyoruz dedi.